Merhaba arkadaşlar. Bugün erkekler vs kızlar oynuyoruz. Bugün yani kızlar ve erkekler arasında bir kavga çıkacak. En çok puanı alan takım kazanacak. Buradan arabalar, tekneler, balonlar yazıyor. İlk arabayla kızların kulesine dalacağız şimdi. Araba yok. Hani araba var burada? Heh, varmış. Böyle dalacağız. Onları kılıcımız var. Sağlık barımız var. Keskin nişancı tabancamız var. Bunlarla kızları işte yeneceğiz. Puan kazanacağız. Erkeklere puan kazandıracağız ve kazanmaya çalışacağız. Amacımız bu. Gideceğim onların tünellerine gizlice. Ne tünel ya? Kalelerine. Şu botlu çocuk beni alsa çok iyi olur ya. Nerede indiysem arabadan. Bakalım. O yakınlaştırmıyor mu ya? Ben izlemiştim bu oyunun videosunu. Normalde yakınlaştırıyor da. Şu an etraftan da kılıç sesleri geliyor nedense. Kanka boş yere çekmesene. Mermim bitecek. Ha, şu kız. İnsanlar ateş ediyor. Bizim erkekler dalmasın. Gel. Bak bak. Cam fırlıyor bir de. Aha bizdenmiş. Kız ama bizden olmuş. Herhalde puanımız daha çok olunca. Puanlar üstte yazıyor. Bu oraya nasıl çıktı? Çıkacağım oraya. Ya ne oluyor size? Hep de can dolduruyor ha kızlar. Ben mi doldururum abi? Sen dolduruyorsan ben dolduramıyor muyum? Kızlara fark atmış 300 puan. Ya bak. Oha tek attı. Ana puan kazandı. Neyse bu sefer. Aha. Bu ne? Hadi aldık. Kaskımız teknelerle gidelim.
Hadi gidiyoruz. Bu sefer de tekneyi. Dur. Ne yapıyorsun? Arkama bir tane daha tekne spamladı. Üst üste iki tekne var. Ötekine binersiniz artık. Çok yavaşmış. Hadi kız. Yolu yarıladık. Bu önümüzdeki erkek nasıl beni geçti? Sorun bu. Atladım ya. Bir şey diyeyim mi? Kızlarda hiç, hiç kask görmüyorum. Erkeklerde de bir tek ben mi taktım? Acayip. Bu gerçek mi ya? Mekanlarının çatısına çıktım. Hadi saldırın. Camdan girerim. Hadi. Hadi gel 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 gel. Aha nasıl girdim? Girdim. Kızların yerine girdim. Vallahi girdim. Aha onların da kaskı var. Onlarınkini de takayım. Üst üste iki kask. Ben çok iyiyim. Hadi. Aa. Hep benim bu katli öldürüyor. Şunu alır. Oha yuh çok Robux istiyor. Gene saldırıya gideceğiz. Hadi bas gaza. Şu an bir erkek bizim mekana dalıyor. Çalışıyor gerçi. Erkek ama kızlar takımında. Yo erkek ama kızların botuna binmiş. Ve erkekler takımında. Hadi çocukla yarış yapıyorum. Önce kim oraya varacak? O. Adı da Ronaldo ama gemisi Ronaldo gibi gidiyor. Yalnız bizim bu pervane neden dönmüyor? Onlarınki suda en azından, benimki hiç değil. Keşke suda yüzerek gelme olsaymış. Az önce gemiden atlarken düşmüştüm. Niye bu yan yapıyor ya? Oyun çok zor. Biz 1185 puanız. Kızlar 690. Gemi istediğim yöne gitmiyor. Gemi.
Ne? Allah'ım çok iyi oynuyorlar ya. Şimdi de balon oldu. En son balon kaldı. Çıkmıyor ama balon. Biz bir... Aha tünel var. Tünele gideceğim. Aha bizimki. Gel aşağı inelim. Heh. Geliyorum. Yandılar şu an. Görürsem onları. İşi bitti hepsinin. Bak kız sesi geliyor. Tünelde savaş var. Görüyorum. Aha. Nasıl vuracaksın? Allah ne tarafa gidiyorum? Hı. O bayağı uzakmış aslında onlar bana. Yürü yürü bitmiyor. Vardık ve tünelin en sonunda iki tane erkek var. Ve kıpırdamıyorlar. Bu yüzden kızlar puan kazanacak onları öldürerek. Ne? Bir dakika. Niye buradayım? Aa, yanlış tarafa gelmişiz. Ben bir reset çekeyim. Oyunumuz bozuldu. Heh, sonunda öldüm. Bunu sürüş. Aa, 10. Hadi 10. Kazanacağız. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Çocuklar kazandı diyor da biz erkeğiz. Aha kazandık. Birinci de, ikinci de, üçüncü de olamamışım maşallah bana. Bu nasıl bir ekran ya? Böyle bu ne? Aa kız niye bizim takımda? Aha nasıl? Kız bir çekil. Kız bir çekil. Al bu araba senin olsun. Ben biniyorum arkaya. Yol vermedim.
Arabayı nereden spamlayacağız? Bir dakika ya, oyun bozuldu. Ve herkesin puanı 0 nedense. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Çarptım ya. Nasıl bir girişim var? Öldüremezsin. O bizim takımımızdan. Bir dakika ya. Aha biri benden girmiş. Acaba kim? Minyon. Aha can can can. Ne oluyor size? Ne oluyor? Şu an nedense ateş etmiyor. Ben de etmiyorum. Aha. Ne can şeyim yok. Abi şaka mı? Neyse videomuz biter burada. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay. Videoya da like atmayı unutmayın.